Yapaydın da vereydim.
Şeye devam etmem lazım.
Sakin, sakin olun ya.
Otur, otur yerine.
Yani beni karşılaştırdığın tabağa bak ya.
Beşlik tabak çıkaraydın.
Evet, yapamamışsınız kızlar.
Ben eşit miyim ya?
Gülnaz Hanım.
Yapamamışsınız. Gülnaz teyzeciğim yerinize
Buyurun.
Beş verdiğine ne kadar çok sevindi.
geçebilirsiniz.
Buyurun, buyurun.
Yapamamışsınız.
O zaten ayrı bir konu.
Verseydi.
Şokta şokta. Buyurun. Yeriniz şurada bakın, şu uzaklarda. Evet geçin, ben ders...
Çünkü Yeşim yine ders
Sen gel.
Ben
Bana hani senin
vermeye
anlatayım dersi.
tabağın çıktı mı?
Ee, evet çıktı. Birden çıktı. Günaydın. Günaydın. Evet buyurun.
Ya bir kaldırmadan gitmeyeyim.
Good morning. Bir de öyle söyleyeyim.
Tabağı kaldırmadan gitmeyeyim.
Ha kaldırın tamam.
Evet kaldırayım.
Tamam. K- kadın şokta, iyi değil, iyi değil.
İşte bir verdi ya, nasıl hoşuna...
Altın, altın. Heh.
Gerçekten yani ben inanamıyorum.
Buyurun, buyurun. Kayınvaliden iyi değil.
Yeşim'cim dur sen, ben onun bir hesabını sorayım.
Tansiyona bak. Ben dersime geçeceğim.
Onu bırak anne. Onu bırakır mısın?
Siz geçin.
Onu bırak artık.
Bak hala kendinde değil. Yazık, üzülüyorum. <laughs> Üzülüyorum.
Ben gelinimin tabağını buldum da yedim bile.
Yedin mi?
Evet. Ben sen gibi
İyi mi?
Ben
böyle
Kayınvaliden alırım.
inanmıyorum.
dalga geçmiyorum nimet.
Bak ben de bak gördüm. Sen ağzın tadını bulamamış.
Yo, sen mi bulmuşsun?
Gülnaz Hanım,
Bulamamış.
Sen beğenmediğine verdin beşi, beğenmediğine.
yerinize geçer misiniz? Şoku atlatın, orada atlatın.
Anne onu bir koy istersen.
Ha.
Bak bu senin senin.
Ay Gülnaz sevdiği nasıl belli oluyor?
Siz kırmızıya boyamaya devam edin bence. Ne yapacağım?
Sen şovuna devam et.
Ha şimdi konuş anlat hadi.
Bu öğrencilerle ne yapacağım bilmiyorum. Buyurun, buyurun, buyurun.
Aa, ben de mi öğrenciyim?
Ay dinlemeyelim şu Yeşim'in derslerini.
Buyurun.
Gülnaz teyzeciğim geç, geçer misin yerine?
Aa.
Yerine geçer misin?
Yerine geç.
Sen şimdi boşa konuşuyorsun. Burada öğretmenlik yapıyorsun ama boşa yapıyorsun.
Şimdi ee, yardımcı ol Zeynep'ciğim. Şimdi siz yenisiniz ya, belki bilmiyorsunuzdur, ben size yardımcı olayım. Şimdi burada kayınvalideler üçe ayrılıyor. Birincisi lezzete puan verenler.
Bu arkadaş herhalde öğretmen olmak istemiş,
Müs... Aa, Hatice!
Çok hevesi var.
olamamış, yanlış yere gelmiş.
Sen konuşanları tahtaya yaz. Şimdi bir, lezzete puan veren kayınvalideler. İki, lezzetsiz tabak arayışına çıkan... Lütfen bak, aa, senin bak not ortalamanı düşüreceğim.
Yeşim.
Şimdi, aa,
Yeşim. Sen git öğretmen ol
Ya çıkmış buraya öğretmenlik yapıyor ya,
o
istersen.
boşa yapıyorsun ya.
Sen öğretmenliğe git istersen.
Boşa yapıyorsun.
Buradan git.
yeni nakil oldun anlıyorum.
Git git.
Yeşim'cim yapamamışsın tatlım ya.
Aa,
Tabii tabii tabii.
Hadi yerine, hadi yerine.
şimdi
Ben
Tabii.
Seni ben okula götüreceğim.
bir sakin çocuklar, bir sessiz.
Seni okula götüreceğim. Burası yemek yarışması.
Ama bu hep böyle.
Yanlış yerdesin.
Haylaz çocuk hep böyle.
Yeşim'cim yanlış yerdesin.
Aa ya bir sakin Hatice.
Okula git Yeşim.
Aa evet, okula götürmemiz
Okula gitmesi lazım.
Hatice.
lazım seni.
Aa böyle ben ders işleyemeyeceğim. Bakın ben anlatmaya devam ediyorum. Benden ne kapabiliyorsanız kapın, kapamayanlar sınıfta kalır. Şimdi lezzetsiz tabaklara puan verenler şekil A. Bir de üçüncü seçenek his ve rüyalarıyla hareket edenler.
Bizim de iki, bir değil iki. Biz bu kadar konuşmadık senin kadar.
Yeşim Hanım.
Ben izin verseniz zaten konuşacağım.
Ama izin vermiyorsun.
Yeşim kim?
Sen izin vermiyorsun bize.
Buyurun konuş, konuş o zaman Ece.
Öğretmenliğe hevesleniyor.
Hadi konuş.
Canım benim.
Ha.
Bir aldın evet tamam ama bak bir bizlere de bir söz ver.
Ha.
Yok.
Konuş. Evet
Yeşim e,
O öğretmenliğe hevesleniyor bence.
tamam çıktın tamam.
asla susamaz, asla.
Şu an bir aldı ya, bence onun şoku diline
Evet.
Çünkü burada en doğruyu konuşan benim, o yüzden üçünüz de cephe alsanız beni susturamazsınız.
vurdu.
Cephe almıyorsun.
Ne oluyor?
Nursel Hanım, Hamze demiyor, kabullenmek istemiyor. Kabullenmen lazım.
Günün kritiğini yapıyoruz. Eteğimizdeki taşları döküyoruz acilen. Son tadımımda Hüsniye Sultan'la.